Herkese merhaba. Osmanlı Arşiv Belgeleri okumalarına devam ediyoruz. Bugün iki video gelecek. Diğer video biraz daha kısa. Bu hükmümüz biraz uzun sayılabilir. Daha önceki videoları izlemediyseniz, bu kanaldaki izlediğiniz ilk videoysa diğer Osmanlı Arşiv Belgeleri okumalarına şuradaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Evet, hükmümüzü okumaya başlayalım. Şurada yazıldı diyor. Sahn müderrisi Sinan Çelebi'nin Adem'i Hacı İsa'ya verildi. Şurada da fi demiş. İzmir ve Menemen ve Tarhala ve Akhisar ve Gördük kadılarına. Burada hüküm ki ibaresini kullanmamış olabilir. Bazen hükümlerde bu ibare kullanılmadan hükmün asıl kısmına geçilebiliyor. Akhisar kazasında sakin olan bezzazlardan, bezzaz bez ören kişiler, bezciler yani bezzazlardan sütteyi saadetime gelip bunlara miri için bez u bal mumu, bez ve bal mumu emr olunup lazım olan yelken ve çadır, yelken u çadır da diyebiliriz. Yelken ve çadır bezleri cem olunmak üzere iken Hacı Muhammed ve Mustafa Nam kimesneler ile Bali oğlu demekle maruf, Bali oğlu denilmekle bilinen Kimesne ve oğulları ve Togan Doğan Nam Kimesneler Miri namına emr çıkarıp, herhalde burada bir sahte belge üretiyorlar. Vaki olan ipliki kendüler, burada üzerine çizdiği bir kelime var. Çıkarıp demiş tekrar. Bunu okumuyoruz tabii ki. Kendüler cem idüp gece ile yükledüp İzmir iskelesinden Frengistan'dan Frenkis şurada kef Frenkistan'dan gelen Frenk bazerganlarına Bazerganları, tüccarları yani bazerganlarına virüp haliya memlekette iplik bulunmaz olup miri için yelken u çadır bezi talep olundukta tahsili mümkün olmayıp ve asla bal mumu dahi bulunmaz olup külli müzayaka, müzayaka zorluk, darlık anlamında virdüklerin bildirmeyin buyurdum ki bu hususta varit olan emri şerif muktezasınca eğer çadır u yelken bezidir ve eğer bal mumudur, miri için cem ittirip harice ve kafire virdürmeyesiz memnu, yani memnu yasaklanmış, men edilmiş demek. Memnu olmazlarsa ism-u resimleriyle, yani tarifleri ve isimleriyle yazıp arz eyleyesiz. Evet, hükmümüz bu şekildeydi. Osmanlılar gemi donatımı için lazım olan yelken ve çadır bezlerinin Frengistan tüccarlarına satılmasını engellemek için, daha doğrusu bu kaçakçıları tespit ettikleri için bunun engellenmesini ve miride, yani devletin talep ettiğinde, aldığında, ihtiyacı olan da bir eksiklik bulunmamasını istiyor. Akhisar, İzmir, Menemen, Tarhala kadılarından ve bu şekilde çeşitli ithalat yasakları, kaçakçılıkla zaten mücadele ediliyor ama zaman zaman da Osmanlıların çeşitli ithalat yasakları da bulunuyor. Bir sonraki arşiv belgesi okumalarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.